Merhaba. on yedi Haziran iki bin yirmi iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Geç bir video olduğunun farkındayım. Bu videoyu e, analizlerimi aktarmak için değil de, yani maçları vermek için değil de e, bir test yapmak için e, çekiyorum. Bu testte tabii sizin de ortak olmanızı istiyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda bu teste yönelik sizlere e, analizlerimi yapıp maçları aktaracağım. E, maçlar oynanmadan e, bir test yaptım, bir analiz yaptım. Ee, bir taktiğim var. O taktiğimin üzerinden gitmeyi düşünüyorum artık. Ee, geçen hafta söylemiştim size bir taktiğimin olduğunu. Ee, ve e, onun test aşamasındayım şu anda. Birkaç gündür e, analiz aşamasındaydım. Şu anda test aşamasına geldik. Son aşama yani. E, bugün e, on maç üzerinden testini yapacağız. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Ona göre bundan sonraki süreçlerde e, size e, yüksek oran, yani yüksek oran demeyeyim de yüksek ihtimalli e, kazanç sağlayacak maçlar verebileceğimi düşünüyorum. Eğer bu test e, istediğim gibi sonuçlanırsa. Bu test sırasında da maçları size vereceğim. Eğer bu maçlardan da değerlendirmek isteyen, bu maçlarla yola çıkmayan, yola çıkmak isteyen arkadaşlar varsa analizlerinde kullanabilir tabii. Ona bir şey demiyorum. Ama ben e, bugün şu maçı bu maçı diye sizlere analiz etmeyeceğim zaten. Maçları vereceğim sadece. Ee, geleceğe yönelik bir test arkadaşlar bu video dediğim gibi. Ben e, burada Pacos Ferreira Belenenses maçıyla başlıyorum. E, bu maçta ben üç buçuk gol altını önereceğim arkadaşlar size. Toplam gol üç buçuk gol altı, e, bir on iki oranı var. Pacos Ferreira Belenenses maçında. E, Rio Ave Benfica maçıyla ilgili e, şöyle kısa bir şey söyleyeceğim sadece. Benfica şampiyonluğa ilerleyen bir takım. E, Porto maç fazlasıyla şu anda lider konumda ki maçı e, dün oynandı galiba aynen. Bu maçı da Benfica e, kaybettiği takdirde e, işi çok zora sokar. E, ben o yüzden kaybedeceğini düşünmüyorum ama bir Rio Ave tarafından çelme takılırsa eğer e, sıfır bitebileceğini düşünüyorum. Portekiz Ligi'nde de sıfır biten maçlar bayağı var. Oran sıfır bitmeye e, müsait bir oran. Ben sıfır iki çifte şans bir on iki oranıyla e, bu maçı değerlendireceğim. E, A U E Bochum maçı. Bu maçla ilgili düşüncem toplam gol bir buçuk gol üzeri. E, A U E maçı ile ilgili bir buçuk gol üstü toplam gol bir on sekiz oranı var. Onun dışında e, Hannover maçı var. Hannover maçı ile ilgili de e, yine toplam gol bir buçuk gol üzeri bir on beş. E, Els, Elfsborg maçı var mesela. Hannover Elfsborg maçı var. Hammarby ile oynuyor. E, bu maçta da bakıyorum ne demişiz Elfsborg'a? bir buçuk gol üzeri yine. Toplam gol bir buçuk gol üzeri bir on iki oranı var.
Sigma Slovan Liberec'le oynuyor. Bu maçla ilgili düşüncem toplam gol üç buçuk gol altı. Toplam gol üç buçuk gol altını değerlendirmeyi düşünüyoruz. Aarhus Nordsjælland maçı var. Bu maçla ilgili bir buçuk gol üzeri. Aarhus bir buçuk gol üzeri. Onda da şöyle bir on beş oranı var. Kopenhag Aalborg. Ee, bu maçla ilgili de düşüncem toplam gol bir buçuk gol üzeri. bir on iki oranı var. Hartberg Rapid Wien. Bu maçla ilgili tahminim bir ya da iki çifte şans. bir ya da iki çifte şans. Maçın sıfır bitmeyeceğini düşünüyorum. Lask. Son maçım Lask Sturm Graz. Yine toplam gol bir buçuk gol üzeri. bir on iki oranı var. E, toplam üç dörde yakın bir oran oluyor. üç seksen civarı bir oran oluyor bu on maç. Tabii e, ben on maçı da şu an sizlere verdim ama yarından sonra yani bu taktiğim, yani bu testim eğer başarıyla sonuçlandığı takdirde, bilmiyorum onda onla sonuçlanırsa eğer onun üzerinden bir e, ma- maç paylaşımı yapacağım size. Ama onda on olmaz da kaçta kaç olursa e, onun üzerine e, bir maç paylaşımı olacak. E, burada önemli olan e, kaç maç tutturduğumuz ve e, maçların e, farklıları var. Mesela bir buçuk gol üstü, üç buçuk gol altı, sıfır iki dedik. E, ne dedik onun dışında? bir ya da iki dedik. E, bu seçeneklerin e, tutması mesela bir buçuk gol üzeri maçların değil de e, bir buçuk gol üzeri dediğim maçlardan bir ya da iki tanesi tutması, e, sıfır iki çifte şansın kesinlikle tutması, bir iki çifte şans verdik bir tane, onun kesin tutması. Yani farklı olduğu için bunların tutması. Ha bir buçuk gol üzeri verdiğimiz maçlardan bir ya da iki tanesi yatabilir. Onlardan yana sıkıntı yok. Ee, testim benim burada kendimce bir testim var. Onu söylemeyecek, söylemeyeceğim sizlere. Ee, ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım. Tabii ki hiçbir şey gizli kalmayacak. Ee, şu anda dediğim gibi bakalım bu maçlar nasıl sonuçlanacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Ee, ben bu maçlardan bir onda onda bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim. onda onda gelebilir. Ee, onda sıfır yapacağımı düşünmüyorum. onda on gelir diye düşünüyorum ben. Bakalım neler olacak. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, bu bir test videosuydu. Bu test videosunda e, kanalıma abone olup videomu beğenmek isteyen arkadaşlar yine tabii ki çok kolay bir iş olduğu için yapabilirler. E, yeni gelen, her gün yeni gelen arkadaşlar oluyor. Onlara da e, hem hoş geldiniz diyorum hem de e, geleceğe dair emin adımlarla ilerle-, ilerlediğimizi belirtmek istiyorum. E, hepinize bol şanslar diliyorum. Bugün kendi kuponlarınızı yaptığınızı düşünüyorum. Kendiniz analizlerinizle. E, bakalım nasıl sonuç alacaksınız.
Bugün için böyle oldu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Testten sonra akşam bir video daha çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Testten sonra o videoda inşallah başarılı bir şekilde böyle eğlenceli, yüksek sesle, yüksek tempoyla bir anlatımla onda on yapmış bir şekilde dönerim diye ümit ediyorum. Sizleri de burada bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz takdirde zaten bildirimler geliyor. Bildirimleri tabii açmayı unutmayın. Tümü yapmayı unutmayın. Hepinize bol şanslar diliyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.